Diziye başlayacağım. Bu evden gelmiş. Bu evden böyle gelmiş. Şunun kafasına bunu takın. Çok koyuyor. Hı. Bu ağlasın. Cebinde de para olması lazım ya. Unuttuk. Rastgele bir eve girip. Az önce geceydi. Burası güneş vardı. Arkasında da simsiyahtı. Nedenini anlamadım. Şöyle yapıyorum. Ekranda leke var. Hı. Ay. Diziye başlayacağım. Yani diziye başlayacağım. Yarın veya öbür gün veya okullar tatil olunca, çünkü çok müsait olmuyor. Uf, nerede? 2 ton para verelim. Bu da idare etsin bunu. O kadar para verdik. Onu 10 milyon TL olarak sayın. Hı. Bulamadım diyecektim. Yanlış yere girdim. Ben çok iyi bir Toca Boca ve şey oyuncusuyum. Ben Pokemon'luydım. Ama maalesef gitti hesap. Kapandı. Pokemon'oydum ben. Ah. Gitti hesabım. 29 gün sonra kapanıyor. Bir ayda 29'a düştüm. Kurtaramazsam gidecek hesap. Yani onun için çok üzgünüm. Şu şarkıyı da yapacağım. Şöyle bir animasyon yapacağım.
No baile é pressão, mina linda é perigosa, rouba meu Vai quicando, vai jogando, não pode.
Şimdi şöyle yürüyecek bakın. Şöyle olacak. Başlasın. Hop Allah. Şurada kapı olarak sayın. Şu kapı açıldı. Açtı. Tekrar size yapacağım. Benim şey olduğum, saatte olduğumu sanıyorsanız birazdan PKX'de girerim. Böyle terlesin bu. Terliyor, gidiyor. Yardım edebiliriz yani. Family. Çocuk yapmayı unuttum. Burada çocuk var. Üzgünüm sizin durumunuzda ama size 1 milyon para verebilirim. Bununla idare edin lütfen. Burada bir tane mağaza açıldı. Buraya gidebilirsiniz. Burada. Teşekkürler. Bakın burada çok kıyafet var. Bunu alabilirsiniz o paraya. Bunu. Ay. Hayır. Hayır, gerek yok. Buradaki ses ne? Teşekkürler hanımefendi. Ben bunları alayım. Şöyle. Buradakiler kötü biliyorum. Kötü kıyafetler. Bakayım. Şunu yeni yaptım aslında. Koymalıyım. Bu buna yakışıyor mu? Yakışmıyor. Bu buna yakışıyor mu? Yakışmıyor. Biraz. Biraz yakışıyor ya. Hiç uyumlu yapmamışım. Şöyle olsun. Çok iyi olur. Şunu koyalım. Aa, şurada çok güzelmiş. Bunu alayım ben. Ay. Tövbe bismillah. Giyineyim. Çok güzel oldu. Teşekkürler.
Kızıma bir tane şey alsam iyi olacak. Miniş. Miniş mi bu nedir işte? Saçma sapan bir şey. Yerlerini gösteririm. Bildiğim. Şuna benzer şeylere göstereceğim. Yarın. Hoşçakalın. Ya karakterim müthiş oldu. Şu kirpikleri tek yapsak mükemmel olacak. Yapalım hadi. Ben çocuk karakterde çok iyi olmadığım için yapmadım. Çok kötü. Heh. Ben çocuk karakterde çok iyi olmadığım için yapmadım. Bunun adı Alex. Bunun adı Erva. Bu da başka karakterlerden. Bunun başka karakterlerden. Bu da benim. Yani Alya. Bunu da tek olarak kirpik yapacağız. Böyle çok iyi olmadı mı? Bir de şöyle gözlük taksak. Şunu. Çok oldu ya. Gözlük ne işe yarayacak? Zaten var üstünde gözlük. Ama yine de takalım, gözlük gitmiştir. Çünkü ben onu taktım. Yandan video izliyorum. Pokemon video çıkmıyor artık. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bu Mina. Bu da ben. Mina sensin. Hesabım kapandı. Okul arkadaş. Bir dakika sesim kapanacak ama oynayacağım. Bakın. Bak. Hareket ettirince böyle oldu.
Geldim. Ne şaşırdı ki. Neyse. Buradan bir tane gevrek alayım. Yoktu. Kalmadı. Bir tane patato mu nedir işte. Sonra yeşil elma. Ama zaten az var. Ekmek. Bunu saymayın. Zaten ben evden alacağım. Şuradan şöyle bir tane şey. Çilek de sevmiyorum ben. Her şeyi birbirine kattım. Bunları sevdiğim için gerçek hayatta bunları aldım. Bir de karabiber. Bir şey biberi. Bir şey tuzu. Bu nedir? Diye saçma sapan bir şey. Bunu da anlaşılmıyor. Ay dur. Anlaşılmıyor diyecekken bir şey gördüm. Hatta bu. Bu üflüyor bu arada. Elleri dolu olduğu için kızım veremiyor. Alın. Tamam. Kasaya koyalım.
Öf. Koyulmuyor bu da. Koyul artık. Ye sen de bunu. Ye. Ye, koyulmuyor. Koyuldu sayın. Koyulmuyor çünkü. Neyse. Öf, sen de ötüp durdum ha. Şuradan biraz daha alayım. Parasını ödemiş. Ay başka bir şansı mıydım? Yok. <laughs> Bakın, bakın, bakın arkasına bakın. Arkaya bakın, arkaya bakın. Gece oldu ama güneş var. Hatta yıldızlar var. Bak şimdi hareket ettireceğim. Oldu. Bak. Öf. Burada da bunu böyle unuttuk. Hı. Patot. Ne? Dur, dur. Şarja takayım. İşte karakterimiz burada belirdi. Ay geldim. Merhaba. Neyse. Selam vermiyor, duymuyordu herhalde. Şuradan bir resim çekinsem iyi olur. Çünkü lazım. Arkayı değiştireyim mi? Havada uçayım mı? Öf, yanlışlıkla bastım. Çöp. Geri dönüşüm. Burada çok daha iyi. Bir de havada uçarken çekileyim. Şöyle. Kimliğim yok.
Ayaklarla çek. İlginç bir şey oldu. Ay neyse. Bunlar işe yaramaz. Boş boşuna eğlenmek için çektim. Neyse. Üf. Ben de uzun zaman oynamıyorum. Yanlışlıkla basıp duruyorum. Herhalde buraya koyamayacağız. Çalmıyor. Ben müziği kapattığım için oldu. Bakın burada kim var? Ay mükemmel ya. Öf tamam. Dur. Sanki elini aldık. İlk takipçim bu yok burada çünkü. Neden acaba? Neden? Siz düşünün. Hesabım kapandı ve eski hesabıma döndüm. Çok kötü bir haber. Neyse. Videomuz bu kadardı. Diziye başlamak için hafta sonu başlayacağım. Bu değil. Öbür hafta sonu başlayabilirim diziye. O zaman sizlere bir durun. Bir dakika. Bir gizem keşfettim az önce. Şurada baykuş falan yok mu? Tam burada. Aa! Baykuş sesi çıkarıyordu derken çok iyi bir yere gelmişim. Kötü bir yere gelmiş. Ay dur, bu kullanılıyor mu? Ah. Oh be. Şunu koyalım. Vallahi ne bulduysam koydum çantaya. Neyse çıkalım. Çok yetenek. Ben baykuş arıyorum. Tam da burada olacak. Bir dakika, burada mı? Değil. Heh. Bakın.
Çok iyi bir ses yarattı. Neyse. Videomuz bu kadardı. Evet, dediğim gibi öbür hafta sonu diziye başlayacağım. Dizidekiler az önce gösterdiğim Alya ve Mina. Onları oynatacağım ve erkek karakter olacak. Onları da ekleyeceğim. O zaman hafta sonu görürsünüz. Hafta sonu yeniden video atabilirim. Veya pazar günü. O yüzden beni bekleyin. Bekleyin sabırsızlıkla. Ama ben bunu kime atıyorum ki? Abonem bile yok. Neyse. Şimdi değişik bir şey buluyoruz. Ay dur. Ben burayı okula dönüştürdüm ama gitmiş. Neyse, videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, neyse paylaşmayı unutmayın. Pazar günü yine video gelebilir. Hoşçakalın.